Güzel bir koy. Ay, ayaklarım yandı. Zaten yarım saattir. Oh. Bakar mısınız şu güzelliğe? Evet, böyle tatlı bir yer var. Daha henüz inşaat halinde. Kimsecikler yok bu yüzden. Çok güzel. Huzur, huzurlu bir yer. Şimdi biraz şu kayalara doğru yüzeyim bakalım. İyice uca köşelere geldim. En sevdiğim yerler. Bakalım şu aradan geçeyim bakayım. Biraz çekindim. Hani olur bir balığın yuvası olur, bir şeyi olur. Ah, şimdi başka bir koya geldim. Oh, ne güzel yemyeşil. Arada selvi ağaçları, dağlar, yeşillik, hiçbir bina yok. Aa, çok güzel yemyeşil bir alan. Yeşil, mavi, turkuaz bir su. Oh, demin heyecan yaptım ama o aradan <laughs> geçerken kayaların. Bir daha açıktan geçeceğim. Oh. Şurada ne varmış acaba? Şu siyahlı olan yere kadar da gideyim bari.
Evet, buraya kadar geldim. Sanırım bir su deposu. Kıyıya çıkar mıyım bilmiyorum. Hayat tüm hızıyla devam ediyor. İnsanlar çığlıklar atıyor. Sürat teknelerinde gidiyor. Muza falan biniyorlar. Yani banana, muz. Burada var mı bilmiyorum. Yok, gidiyorlar, düz gidiyorlar. Suyun altı da böyle. Karaya bir çıkayım bakayım neymiş o. Evet. Yani karaya çıkmama çok da gerek yok. Bir plastik var. Şöyle tatlı bir şey var ama bunu nasıl yanımda götürürüm? Çok güzel bir deniz minaresi ama bunu geri suyu. Böyle. Ben de yavaş yavaş döneyim artık. Ta o uçlara gideceğim. Bir döneceğim. İkinci döneceğim. Galiba 3 tane şey değiştim. Koy geçtim. Seviyorum böyle maceraları. Evet, yolun yarısına geldim sayılır. Arasından geçtiğim kaya. Sonra şuradaki bölge. Araya bir tekne girdi. Ta ben nerelerden geliyorum. Buralar böyle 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 geldi geldi. Devam edeceğim. Hadi gireyim. Gerçekten mağara. Bayağı da büyük. Ama içeride çöpler var. Azıcık ürkütücü geliyor ama gireceğim. Değişik bir koku da var. Hani böyle şey olur ya, mağaraya girersin ve yarasalar falan çıkar. Ay çok acayip. Ay gerçekten. Rutubet kokuyor hafif. Göster. Islak ıslak. Ben mağarada. En sevdiğim. Demin gittiğim kıyılar o tarafta. Sanırım o iki kayanın arası ve şuralara girmiştim.
Biraz da böyle göstereyim. Bakayım. Evet. İnşaat hali var zaten. Çok güzel, çok huzurlu. Sanki bir ıssız adaya düşmüşüm. Bir koya gelmişim de koyu kapamışım gibi bir durum var. Hadi bakalım mekana çıkalım. Sizin için mekan kapat. Bakın, görün. Güzel mi? Parti yapılmış burada bir. Gece de acayip olabilir. Tabii karanlık ve dalga sesleri. Bu taraftaysa şöyle göstereyim. Üst kat nasıl acaba? Biri çıksa birden bir çığlığı basarım. Ayna da varmış. Yani adaya düşsen şöyle bir yere yiyecek falan yok ama yani yaşar idare edersin. Evet, iki deve öpüşürken ben de ıssız tesiste, ıssız adaya koya düşmüşüm bir başına, ne yapacağım buralarda? Buradan biri çıkmaz herhalde. Ay kırmızı tuvalet. Aa, peçete varmış. Sabun bile vardır belki de. Aa var. <laughs> Evet, attırıldı buraya. Mekandan ayrılabiliriz. Burada bir kapı var. Açsam mı acaba? Merak ettim. Kilitli. Ay biri çıkarmış bir de ne yaptın ne diyorsun falan diye ödüm koparıyor. <laughs> Dönüş yoluna geçeceğiz. Yüzerek kayaların ardına geçeceğim. Bir kapı var ama bir kapıya birisi kapıdan tırmanıyor. Aa. Daha yüze yüze gideyim. Biraz kayalıklı falan burası. O yüzden dikkat etmek lazım. Yüzerken de denize girerken de. Bir döneyim bakalım. Bye bye. Güle güle.